Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Arouca ve Vitoria Guimaraes arasındaki son karşılaşmalara bakıldığında, her iki takımın da gol yollarında etkili olduğunu görebiliyoruz. Arouca özellikle son iç saha maçlarında skor bulmakta zorlanmışken ve Guimaraes dış saha maçlarında genellikle skor üretmeyi başarıyor. Bir önceki yüzleşmelerinde Guimaraes'in otuz birlik üstünlüğü ile sona erdiğini görüyoruz. Arouca'nın son maçlarındaki gol yollarındaki problemler ve Guimaraes'in dış sahada etkili performansı göz önüne alındığında, zorlu bir maç bizleri bekliyor olabilir. Tahmin M S iki oran iki nokta on üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.